Avrupa'nın elit liglerinde sezonun en golcülerini kıyaslıyoruz. Julian Alvarez mi, Erling Haaland mı?
Bence Julian Alvarez'in gösterdiği performans harikaydı ve Haaland bizi öyle bir seviyeye alıştırdı ki bence bu sezon bunun altında kaldı. O yüzden burada Alvarez diyerek başlayalım.
Julian Alvarez mi, Ousmane Dembele mi?
Dembele gerçekten tüm kulvarlarda inanılmaz bir iş çıkardı. Ballon d'Or'un da en büyük adayı Dembele diyeceğim burada.
Ousmane Dembele mi, Mohamed Salah mı?
Dembele'den bu performansı kimse beklemiyordu bence. Bu seviyeyi kimse beklemiyordu. Salah'a yine alıştığımız tabii daha da prime'iydi ama alıştığımız seviyeler. O yüzden ben bu senenin hakkına, bu performansın hakkına Dembele demek istiyorum.
Ousmane Dembele mi, Serhou Guirassy mi?
Ya Guirassy de gerçekten bir ara Şampiyonlar Ligi'nde gol krallığını zorluyordu. Bence o da inanılmaz bir performans gösterdi ama Dembele.
Ousmane Dembele mi, Rafinha mı?
Ne yapacağım gerçekten bilmiyorum. Şimdi iki tane Ballon d'Or adayımız var önümüzde ama ben burada galiba Rafinha demek istiyorum ya. Rafinha'yı seçeceğim. Daha da yüksek gol katkısı var zaten.
Rafinha mı, Harry Kane mi?
Harry Kane'in bize alıştırdığı bir seviye var ve bu seviyenin altına düşmüyor ama Rafinha bu sezon özelinde gerçekten çok iyi bir çıkış sergiledi. Bence Rafinha.
Rafinha mı, Lewandowski mi?
İki takım arkadaşı, iki Barcelonalı seçmek benim için çok zor. Ama burada sezonun oyuncusu demiyoruz, sezonun golcüsü diyoruz ve gol sayılarına baktığımızda inanılmaz bir Lewandowski görüyoruz. kırk iki golle gerçekten inanılmaz bir sezon, seçmemek olmaz Lewandowski.
El Clasico, Lewandowski mi, Mbappe mi?
Geldi o soru. El Clasico demişken beşte beş yapan bir Barcelona var ve ben tabii ki onun golcüsünü seçeceğim, Lewandowski.
Lewandowski mi, Gyökeres mi?
Yani sezonun golcüsü deyince zaten elli dört gol atan bir Gyökeres'i listede görmemek olmazdı. Ama Gyökeres bunu Portekiz'de yaptı. Lewandowski ise İspanya gibi, La Liga gibi çok zor bir ligde yaptı. Ben bu yüzden Lewandowski demek istiyorum ve Lewandowski'nin Portekiz'de olsa kaç gol atacağını tahmin edemiyorum. Sizce kaç gol atardı? Yorumlarda da bekliyorum.